KADES, kadınları kurtarmak için hayata geçirilen uygulama. Bir kadını daha kurtardı.
RD işe giderken kendisini takip edip bıçakla tehdit eden eski eşinden kadın destek uygulaması KADES sayesinde kurtuldu.
Butona basmasının ardından 3 dakika içerisinde resmi ekipler olay yerine ulaştı.
Şiddetin bahanesi yoktur.
Şiddet kadınların kaderi olmasın.
Şiddet yetersiz kişilerin son barınağıdır.
Bağırma.
İncitme. Can yakma.
Görmezden gelme.
Kadınlara şiddet değil, sevgi göster.
Aile içi şiddet geleceği karartır.
Susma.
Korkma.
Sessiz kalma.
Kadına şiddeti engelle.
Kadına yönelik şiddete birlikte dur diyelim.
Kadına yönelik her türlü şiddetin karşısındayız, kadınların yanındayız.
Kadına yönelik her türlü şiddet suçtur. KADES'te tek dokunuşta şiddete dur de.
Kadına yönelik şiddete göz yummayın.
Kadın annedir, evlattır, kardeştir, ailedir.
Kadına yönelik şiddetin hiçbir haklı gerekçesi olamaz. Şiddet mağduru tüm kadınlarımızın yanındayız.